Güneş doğmuyor. Geçiyor ömrüm, hep Ali Dündar'ı arıyor. Lan yok mu zalim mapushane, yok mu mapushane, hep bizi arıyor. Ben bu zindanlarda oy oy oy. Dalımın incirini doy gönlümün zinciri.
Köpeği de çeksene.
Gönül köşküm neye yanar, az etmez bana. Hele ben o kara kıza yaralamadım. Yaklaşıp da gittim, hep ona adım adım. Ben bu livaya yaralamadım. Üç yavrum var melek yüzlü, kendime bir düzen kurdum. Ben bu kara kıza yaralamadım. Dalımın incirini oy, gönlümün zinciri. Gönül köşkümde yanar, az etmez bana. Dağlar dumanın oy.
Köpeği. Bacana.